İslam'da eşitlik diye bir şey yoktur. İslam'da adalet vardır. Eşitlik çoğu zaman adaletsizliğe sebebiyet verir. O yüzden İslam'da eşitlik diye bir şey yoktur. İslam adalet dinidir, eşitlik dini değildir. Çoğunuz hatırlarsınız, ilkokuldan bir karikatür vardı. Futbol maçı izleyen üç çocuk, birinin boyu kısa, birinin boyu orta, birinin uzun. Eğer eşitlikle amel etmeye kalkarsak, bu üç çocuğa da eşit uzunlukta tahta vermek zorunda kalırız. Bu da adaletsizliğe sebebiyet verir. Niye? Boyu kısa ve orta olanlar maçı izleyememiş olur, değil mi? Bu da adaletsizliğe sebebiyet verir. Adaletle amel etmeye kalkarsak ise uzun boylu olan çocuğa kısa, orta boyluya orta, kısa boylu olan çocuğa uzun boylu tahta veririz. İşte bu da adalettir. Bu da adaletin tesis edilmesini sağlar. İşte bu yüzden İslam'da eşitlik diye bir şey yoktur. Eşitlik adaletsizliktir. Eşitlik çoğu zaman adaletsizlik demektir. Mesela bir erkekle bir kadın eşit olabilir mi bunlar? Biri erkek, biri kadın. İki farklı şey, iki farklı tür, iki farklı varlık nasıl eşit olabilir yahu? Biri erkek, biri kadın, değil mi? Aynı türler, aynı cins değil ki bunlar. Nasıl bunlar eşit olabilirsin? İki farklı şey nasıl eşit olsun? Adı üstünde ikisi de farklı, değil mi? İşte adalet vardır. Erkek ve kadın asla İslam'da eşit değildir. İslam'da erkek ve kadın arasında adalet gözetilir, eşitlik değil.